Şimdi görünümde şu kısmın hepsi, şu alt seçenekler de burada zaten mevcut da var. Normal çalışma alanında geçme, çalışma alanı vesaire bölümlerini zaten birazdan hepsini göreceğiz. Ters görünüm dedi işte şeydeysen, solid'deysen şey geçiyor, tel görünüme vesaireye geçiriyor. Tümünü göster, yerleştir. Bunlar zaten zoomlarla alakalı, bunları biliyorsun. Burada bizim görünüm seçenekleri var. Görünüm seçeneklerinde burayı üç parçaya ayırmışlar. Takımlarla alakalı, takım yollarıyla alakalı, geometriyle alakalı, bir de grafiklerle alakalı bir bölümler koymuşlar buraya. Şimdi takım yollarında görünmesini istediğim burada bazı özellikler var. Mesela takım tutucuyu göstersin, göstermesin, takımları göstersin, operasyonlar, kullanıcı tanımlı kodlar vesaire. Onlar varsa buradan aç kapa yaptırabiliyorsun ama şu an sahnede herhangi bir takım ataması olmadığı için bunlar şu an pasif hale geliyor. Geometride de hayali takımları göster dediğimiz bir olay var. Hayali takımlar dediğimiz nokta şu. Bu geometride şurada küçük bir beyaz bir ok çıkıyor. Takımın ne yönde ve geometrinin ne tarafından gideceğiyle alakalı bize yol gösteriyor bu. Bunu da birazdan zaten göreceğiz. Boştaki geometriyi göster, aç kapa, işte az önceki gördüğümüz kesik çizgileri falan vardı. Onları gösteriyor. Z geometrisinde Z seviyesinde çizgi oluştur. Bunları da buradan aktif açıp kapatabiliyorsunuz. Hepsini buradan tek tek göreceğiz. Grafik olarak, tel kafes olarak ya da katı model olarak çizgi göster özellikleri yine buradan şeylerini görebiliyorsunuz. Arka plan rengini buradan değiştirebiliyorsunuz. Siyah. Bu mavi beyaz bir şey geliyordu, renk geliyordu. Mesela çift renk yaparsanız bunu, mesela böyle yaptınız. İşte biraz daha koyu oldu. Bir ufuk çizgisini görebiliyorsunuz. Burada böyle bir özelliği var. Ya da tek renk yapıp bunun arkasını örnek veriyorum kırmızı ya da mavi mor yapabiliyorsunuz. Şimdi simülasyonu göster. Simülasyonda işte 3 boyutta işlenmiş bir parçanın simülasyonu varsa onu gösteriyorsunuz. Proje yönetim sayfası. Şimdi şu kısımda bizim sahnedeki eklediğimiz nesneleri sınıflandırdığımız ve adımları görüntülediğimiz bazı kısımlar var.
Plakayı yükleyeceğiz zaten.
Şimdi geometrilerde, daha doğrusu sahnedeki bizim dosyaları yönettiğimiz bazı bölümler var. Mesela şu kısımda katmanlar kısmında sahnedeki bütün çizimler, metinler, çizgiler, ölçüler vesaire ne varsa bunların hepsini burada kendisi otomatik olarak sınıflıyor. Kullanıcı katmanları, AutoCAD'deki layer dediğimiz katmanlar varsa burada onları buradan görebiliyoruz. Buradan aktif ya da pasif edebiliyoruz, bunu kaldırabiliyoruz. Burada operasyonlar var. Sahnenin içerisindeki bütün yaptığımız CAM operasyonlarının hepsini burada sıralı vaziyette görebiliyoruz.
Şimdi burada nesting listeleri varsa eğer ki onları burada görebiliyoruz. Stiller var. Stillere geleceğim. Onları da yine keza buradan görebiliyoruz. Bu kısım bizim simülasyon kısmı ile birlikte çalışan bölüm. Çoklu delikle ilgili bir işlem varsa yine onları buradan görebiliyoruz. Insert dışarıdan içeri dosya aktarımı, parametrik dosya varsa ya da mevcutta kullandığınız bir çiçek deseni vardır. Siz onu sürekli içeriye çek, buradan kullan yaptırabiliyorsunuz. Burada da nesting operasyon listeleri var. Yine keza onları buradan görebiliyorsunuz. Bunlar nesting'i yapılmış operasyonları buradan görürsünüz. Burada da yeni sayfa işte klasör tanımlayıp oradan e, kaydettiğiniz dosyaları ve yeni açacağınız dosyaları keza buradan görebiliyorsunuz içerisinden. Şimdi bu sayfalar nereden açılıyor, kapanıyor? Mesela biz bunları kapattık diyelim hepsini. Kapattım. Burası bitti. Görünüm kısmına geldim. Proje yönetim sayfasından katmanları açtım. Ardından operasyonları, çalışma alanlarını, işleme stilleri, simülasyonlar, bunlardan hepsini tek tek açıyorum mesela. Bunları aç kapı yaptıkça bunları buraya otomatik olarak ekleyecektir. Bunları sürükle bırak yaparak farklı bir bölüme aktarabiliyorsunuz. Ya da tekrardan buraya içerisine oturtabiliyorsunuz.